Arkadaşlar, daha önce duydunuz mu? Kaynar suya defne yaprağı eklemek ne işe yarar? Eğer duymadıysanız size bugün anlatacağım. Kaynar suya defne yaprağı eklerseniz çok faydasını görebilir ve aynı zamanda binlerce, hatta yüz binlerce rupi tasarruf edebilirsiniz. Bu öneri bana garam masala satan bir bayya tarafından yapıldı. Bana suyu kaynatıp defne yaprağı ekleyip kaynattığınızda faydalarını duyunca şaşıracaksınız dedi. Ben de ondan tüm faydalarını sordum. Bayya, ben garam masalayı ve faydalarını seviyorum. O zamana kadar bana şunu söyledi. Bu harika videomuz dünyanın en iyisi. Ülkenin dört bir yanından sizi izliyoruz. Bu yüzden size teşekkür edebiliriz. Ödeme yapabilirim. Bu yüzden bana şunu söyledi. Ne yapacaksın? Hızlıca sıcak suya koy, yaprakları ekle ve iyice kaynat. Süzüp her sabah aç karnına iç. Bunu almalısın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza gidip izleyebilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşırsanız kesinlikle yapın.